Merhaba. Bir tane adaptörümüz var. Çalışmıyor. Şöyle gücümüzü verelim. Normal şartlarda ampulün bir kere yanıp sönmesi lazım. Gücü verdiğimizde hiçbir şey yapmıyor. Büyük ihtimalle sigortası yanık. Sigortası atıksa zaten başka bir şeyler daha yanmıştır. Şöyle sigortamız burada. Sigortamızı bir kontrol edelim. Sigortamız sağlam değil. Köprü diyotumuz. Bir tarafta diyot değeri, diğer tarafta diyot değeri göstermemesi lazım. Ama bu her iki tarafta da diyot değeri gösteriyor. Devre üzerinde değil, dışarıda söküp bakmak lazım. Şöyle gördüğünüz gibi köprünün çıkışları da kısa devre görünüyor. Güç mosfetimiz. Onun bacaklarına bir bakalım. Kısa devre görünüyor. İlk önce güç mosfetini bir sökeceğim. Bu tip devrelerde sadece sigortayı değiştirerek gücü vermeyin. Sigorta attıysa daha büyük bir sorun var demektir muhtemelen. sekiz N altmış. Şöyle bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi güç mosfetimiz gitmiş. Şimdi köprü bacaklarını bir daha kontrol edelim. Gördüğünüz gibi güç mosfetini söktükten sonra köprü bacakları normale geldi.
Evet. Artı eksi artı eksi bacaklarında direkt artı eksi, eksi bacaklarını ölçtüğünüzde köprü diyot bir tarafta açık devre, bir tarafta da normal diyotun iki katı değer gösterir. Yani sıfır nokta beş yüz yerine mesela bu diyotta sıfır nokta beş yüz üzerinde burada bir volt gösteriyor. Evet, köprümüz sağlam görünüyor şu anda. Köprü diyot sağlam. Şöyle üstten entegremizi de bir kontrol edelim. Şase bacağı bu bacaktı. Kısa devre var mı entegremizde? Evet, görünen bir kısa devre yok. Görünen bir kısa devre yok. Şimdi elimizde buna uygun bir güç mosfetimiz var mı? Onu bakacağız. I R F yedi yüz otuz bağlayacağım. Sigortayı da geçici olarak onardım. Bunun voltaj değeri birazcık düşük kalıyor ama.
Evet. Evet, MOSFET'imizi değiştirdik, sigortamızı değiştirdik. Devremiz çalışır hale geldi. Voltaj değeri daha, daha düşük olan I R F yedi yüz otuz kullandım ben de muadil olarak. Ama bu devreler üç yüz yirmi volt çalıştığı için dayanacaktır diye düşünüyorum. Muadilini bulduğum zaman yerine yenisini eklerim. Bu şekilde toplayacağım. Bakalım bir iki zorlayalım adaptörü. Sonuç ne olacak? I R F yedi yüz otuzun eksiği sınırda çalışması. Yani voltaj sınırı dört yüz voltluk bir mosfet I R F yedi yüz otuz. Onlarca işi görecektir diye düşünüyorum. Tabii bu MOSFET'te unutmamamız gereken şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi kendinden yalıtımlı bir mosfet. Bunu devreye bağlarken arkasını yalıtmamız lazım. Ona dikkat etmemiz lazım. Onun için şöyle bir şey kullanacağım. Bu daha güçlü bir devreden söktüğüm bir koruyucu. Yalıtımı yüksek. Şimdi adaptörümüzü bir de yükte test edelim.
on beş volt, on dört nokta seksen volt, üç amper, üç buçuk ampere yakın bir değer. Biraz da arttırdık. Evet, sağlıklı görünüyor. Güç mosfeti ve bir tane sigortayı tamir ederek güç mosfetini de muadil bir mosfetle değiştirdim. I R F yedi yüz otuzda adaptörümüz çalışıyor.